Selam, yeni videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Efsane bir video ile karşınızdayım. Dün yoktum arkadaşlar. Dün biraz işlerim vardı. O yüzden sizi videosuz bıraktım. Üzgünüm ama bugün telafisini yapıyorum. Bugün iki yeni muhteşem video ile karşınızdayım. Bu birinci videomuz. Bundan sonraki videomuza mutlaka izleyin arkadaşlar. O da saat 16'da gelecek. Mutlaka saat 16'daki videoyu da kaçırmayın. Efsane bir video daha gelecek yani. Bugün iki tane. Süper. Arkadaşlar şimdi uzun zamandır Nana'yla WhatsApp'tan yazışmıyorduk. Biliyorsunuz bez bebek Nana arkadaşlar. Hepiniz çok seviyorsunuz. Ben de merak ettim ne oluyor, yaşıyor mu yaşamıyor mu diye. Şimdi karar verdim, onunla konuşacağım. Bak arkadaşlar şu an <clears throat> evet bakıyorum da evet çevrim içi. Arkadaşlar şu an bez bebek Nana gördüğünüz gibi çevrim içi. Onunla şöyle görünüyor mu? Görünmüyor. Neyse birazdan ekran kaydı alacağım zaten. Ekran kaydında siz daha net şekilde göreceksiniz. Arkadaşlar bu tarz videoların devamını istiyorsanız lütfen like atmayı, yorum atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle açayım ekran kaydını. Bir saniye, başladım ekran kaydı. Evet arkadaşlar şu an ekran kaydını açtık ve Nana ile görüşmeye başlayacağız. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız yardırın gelsin. Eğer beni ilk defa kanalda görüyorsanız da kanala abone olup bildirimleri açarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi seyyah tayfa şu videoyu efsane bir like'la. Arkadaşlar videomuza kısa bir ara verip size şu üründen bahsetmek istiyorum. Mükemmel indirimi olan bir ürün arkadaşlar ve Biyotek güvencesiyle linkini açıklamalar kısmına bırakıyorum. Hemen gidip oradan bu indirimi kaçırmadan alabilirsiniz. Ben daha önce gördüğünüz gibi farklı ürünler de Biyotek'ten almıştım. Hem ürün kalitesi hem de güvenilirlik açısından gönül rahatlığıyla alışveriş yapacağınız bir yer. Gidin bu mouse'u da hemen kendinize ve ekipman olarak kazandırın. Çünkü bu fiyata bu kalitede bir ürün bir daha bulamazsınız. Şereflendirelim. Güzel bir video olacak. Hadi şimdi şöyle yazalım önce. Selam Nana. Nasılsın? Uzun zamandır yoksun. Arkadaşlar böyle soruyorum. Uzun zamandır gerçekten sesi sedası yok. Ben de merak ediyorum neler yaşadı, ne oldu. Biliyorsunuz onda Joker diye bir başında belası var. Ne yazmış? İyidir. Sen nasılsın? Gayet iyiyim. Gayet iyiyim. Evet. İyiyim. Bu akıllı klavyelere de gerçekten alışamadım. İşler güçler. Güçler işte. Ne olsun. Ya gerçekten arkadaşlar ben de sizin gibi merak ediyorum sonu ne olacak. Onun için videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Ve videoya like ve yorum bombardımanı istiyorum. Kimsin acaba sen? Yuh be Nana, beni nasıl tanımazsın? Seninle birçok videomuz vardı. Gerçi kanal çalındıktan sonra videoların hepsi gitti ama beni tanıman lazımdı. Ben Seyyah. Nasıl tanımazsın beni? Nasıl tanımazsın beni? Nana. Aga gerçekten üzüldüm. Şu an beni tanımadığını söyledi. Gerçekten üzücü bir durum. Neyse bakalım. Videoyu tatlıya bağlayacağız. İnşallah beni tanır. Yazıyor. Ha demek sensin Seyyah. Ha bak şimdi tanıdı. Numaramı mutlaka silmiştir. Tanıdığına göre Göre numaramı sildin. Dedim ki numaramı sildin galiba. Bakalım ne diyecek arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Bu arada arkadaşlar bu Joker denilen bir kahraman var. Burada bir karakter var. Kahraman demeyelim lan şuna. Karakter var. Onu da arayalım mı arkadaşlar? Eğer istiyorsanız Nana'daki Bez Bebek Nana'daki Joker'i de ararız. Bakalım ne yazıyor. Evet. Neden sildin? Sildin ki. Silinmişti. Ha, demek ki silinmiş. Neyse çok önemli değil. Üstüne gidip de sinirlendirmeyelim arkadaşlar. Şöyle söyleyelim. Daha doğrusu soralım. Joker'le aran nasıl? Joker ne durumda? Hala baş... Dedim ki Joker ne durumda? Hala baş belası mı? Bakalım ne cevap verecek. Arkadaşlar bu tarz arama videolarının, daha doğrusu gece 3 lanetli videolarının gelmesini istiyorsanız lütfen yardırın gelsin. Bakalım ne yazacak, ben de merak ediyorum. Şimdi bundan ilginç bir şey isteyeceğim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki biz değişik karakterlerin iksirlerini içiyoruz. Bir de Nana'dan isteyeceğim. Belki Nana'da da iksir vardır. Hiç sorma, hala aynı. Anladım. Senden bir ricam olacak. Arkadaşlar şu an istiyorum. Gerçekten heyecanlıyım. Bize gönderir mi göndermez mi bilmiyorum ama umarım gönderir. Gerçekten sizinle bunu görüp deneyip görmek istiyorum. Bakalım ne cevap yazacak. Yazıyor. Nedir acaba? Sende iksir var mı? Arkadaşlar birçok karakterin iksirini denedik biliyorsunuz. Bu sefer de Nana iksiri denemek istiyorum. İnşallah Nana bize gönderir. Bakalım biz de oyuncağa dönüşür müyüz bilemiyorum. Denemek istiyorum sizler için. Arkadaşlar daha farklı iksir videolarının gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Hangi tarz iksir videoları gelsin? İksir mi? Evet. Ben de oyuncak olmak istiyorum. Bakalım bizi de bu iksir oyuncak yapacak mı? Daha doğrusu ellerinde böyle bir iksir var mı? Birlikte göreceğiz. Arkadaşlar videoyu sonuna kadar izleyenleri takip edeceğim. Lütfen yorumlara seyyah tayfa yazsın. Zaten bunu duyan seyyah tayfa yazmıştır bile. Sen ne yapacaksın iksiri, boş ver. Ya lütfen.
Şu an videodayım. Lütfen. Herkes merak ediyor. Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlandım. Gönderir mi bilmiyorum ama demiş. Düşünceli olduğuna göre gönderecek galiba. Neyse biraz daha alttan alırsak ikna edeceğiz galiba. Bakalım yazıyor. Evet yazıyor şu an. Hadi gönder be aga. Ama iksir yok bende. Ya yapma nana ya. Yapma nana. Lütfen. Bul bir yerden. Bakalım gönderecek mi ya? Gerçekten çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu kadar yani ısrar ettik. Artık Nana bize bir güzellik yapsın aga ya. Gerçekten bir güzellik yapsın. Çünkü bu kadar ısrara dayanamaması lazım normalde. Vallahi bekliyoruz. Bakalım Nana gönderecek mi? Ben de merakla bekliyorum arkadaşlar. Merakla bekliyorum. Yazıyor. Başına bela alırsın. Lütfen, lütfen. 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 Kırma bizi. Arkadaşlar vallahi çok ısrar ediyorum. İnşallah gönderir ama sanki biraz yumuşadı gibi. Gönderecek mi bilmiyorum ama. Hadi Nana kırma bizi artık. Gönder şunu be. Gönder aga be. Arkadaşlar hadi seyyah tayfa şu videoya efsane bir like gelsin. Nana serisine devam etmemi istiyorsanız da lütfen yorumlara yazın. Bu arada Joker'de arayalım mı? Ya gerek yok ki. Ya aga tamam işte. Tık. Lütfen. Olsun. Aga gerçekten çok ısrar ediyorum. Tam gönderecek gibi oluyor, sonradan vazgeçiyor. Tamam işte gönder aga, tamam anladık. Yani bizim için endişeleniyorsun ama endişelenmene gerek yok. Seyyah tayfa gerçekten güçlüdür. Ya bu tarz şeylerle bir şey başına gelmez ya. Sen gönder gelsin. Tamam sana iksir gönderirim. Çok teşekkür ederim yazayım. Çok. Aga gönderiyor zaten belliydi. Çok teşekkür ederim. Ama hepsini içme sakın. Tamam olur. Olur. Ya arkadaşlar gerçekten heyecandan yazamıyorum bile. Nana iksiri gönderiyor. Oh sonunda. Evet sonunda arkadaşlar. Ben kapatayım şeyi, ekran kaydını. Evet ekran kaydı kapandı arkadaşlar. Şimdi biraz sonra muhtemelen kapı zili çaldı. O zaman ben gidiyorum iksiri almaya. Arkadaşlar burada bekleyin. Şimdi birazdan iksir içeceğiz de bu nasıl aga, ışınlandın mı sen, ne yaptın? Bu kadar hızlı nasıl gönderebiliyorsun? Ben hemen iksir alıp geliyorum. Ve iksirimiz geldi arkadaşlar. Sonunda iksirimiz geldi. İşte iksirimiz bu. Arkadaşlar Gördüğünüz gibi iksiri göndermiş. Teşekkür ediyorum Nana, bu videoyu izliyorsan sana gerçekten çok büyük teşekkür ediyorum. Çünkü takipçilerimiz uzun zamandan beri iksir videolarını seviyordu ve Nana'nın da iksirini denememi istiyordu. Hepsini içme dedin, o zaman niye bu kadar gönderdin? Demek ki bu kadar içebilirim diye düşünüyorum. Neyse deneyelim arkadaşlar. Daha fazla sizi bekletmek istemiyorum. Üstüme başıma dök. Allah be. İksiri üstüme başıma her tarafıma döktüm. Neyse daha fazla dökmemeyin. Hemen içeceğim bir saniye. Dökülüyor lan, bu nasıl bir şey? Allah, hala döküyorum. Nasıl bir şey aga ya? Değişik bir tadı var arkadaşlar. Böyle ya daha önce hiç tatmadığım bir meyve tadı var. Tropikal bir meyve. Ama daha önce hiç içmedim yani böyle bir meyve. Ya da yemedim. Güzel mi? Sayılmaz ama herhalde Nana da beni zehirleyecek hali yok canım. Yani o benim iyiliğim için içme falan demiştir ama yine de. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir saniye, bana bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor bana. Arkadaşlar boyum kısaldı. Lan. Aa, bez bebek haline dönüştüm. Şu an beni göremiyorsunuz. Arkadaşlar iksir beni bez bebek yaptı. Ulan acaba niye? Ya kameraya nasıl çıkacağım? Elimi de kaldıramıyorum. Ayaklarım da hareket etmiyor. Arkadaşlar videoyu bu şekilde kapatmak zorundayım. Bez bebeğe dönüştürdü Nana beni. Gerçekten şok oldum ya. İçme demişti ama herhalde etkisi geçer. Ama ben tamamını içtim ya. O zaman etkisi bayağı uzun sürecek. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Saat 16'da yeni video var. Sakın kaçırmayın 16'daki videoyu. Bu arada dediğim gibi bu bez bebeğin etkisi geçene kadar devam edeceğiz bez bebek diye. İnşallah biri beni bebek diye alıp da oynamaz lan. Vallahi neyse. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Bu tarz videoların devamı için lütfen yorumlara yazın. 16'daki videoyu kaçırmayın. Görüşürüz. Bay bay.